Championship ekibi Hull City'yi satın aldıktan sonra futbola yatırımları devam eden Acun Ilıcalı, kısa süre önce İrlanda temsilcisi Shelbourne FC'nin çoğunluk hisselerini devralmıştı. Futbola olan ilgisini arttıran Acun Ilıcalı'nın Serie A devlerinden Roma ile de çok kapsamlı bir anlaşma imzaladığı ortaya çıktı. O anlaşmaya göre her iki takımın genç oyuncularının gelişim süreçlerinin en iyi şekilde sağlanması adına birlikte çalışacağı belirtildi. Oyuncu alış ve satışı konusunda kulüplerin öncelik hakkına sahip olacağı kaydedildi. Altyapı konusunda iki takım arasında karşılıklı destek sağlanacağı vurgulandı. Kiralık oyuncu alışverişi konusunda da iki kulüp arasında önceliklerin olacağı belirtildi. Acun Ilıcalı yatırımlarına devam ederken Ali Koç ile Arda Güler arasında gerçekleşen ve 3 saat süren görüşmenin detayları basına sızdı. Yağız Sabuncuoğlu'na göre Arda Güler ve Fenerbahçe ilk görüşmede ortak bir noktada buluşamadı. Fenerbahçe genç yıldıza iki net öneri yaptı. Bir sene daha Fenerbahçe'de kal. Gideceksen de gittiğin kulüpten bir sene seni kiralayalım. Fenerbahçe her şartta Arda'nın bir yıl daha kalmasını istiyor. Arda Güler başka bir takıma çıkış maddesiyle gitse bile Fenerbahçe kiralık olarak bir yıl daha takımda kalmasını ve daha sonra gitmesini önerdi. Arda Güler düşünmek için yönetimden süre istedi. Tarafların bu hafta bir kez daha bir araya gelmesine kesin gözüyle bakılıyor. Ali Koç son senesine girmişken umarız Arda Güler'i elinden kaçırmaz. Bir sene daha Arda Güler'i Fenerbahçe'de izlemek hem Türk futbol severler için hem Arda'nın gelişimi için gerçekten güzel olacaktır.